Herkese merhabalar. Bu ay size Fiat Connect yol arkadaşımdan çok kısa bahsetmek için buradayız. Fiat Yol Arkadaşım Connect cihazı ve mobil uygulaması aracınız ile ilgili verilere kolayca ulaştırır, katma değerli fonksiyonları ile sizi Fiat'ınıza her yerden bağlar. Kontrol ve kolaylık hep sizinle olur. Bu ayın yıldızı olan Connect uygulaması uzaktan otomobilin kapı ve bagaj kilitlerini açma kapama, lastik basıncı, yakıt, akü durumunu takip etme, geçmiş servis işlemlerini takip edebilme, servis randevusu alabilme, park konumu ve sürüş detaylarını görebilme gibi birçok fonksiyonuna sahiptir. Connect LG uygulamasına dahil araçlarda cihazın standart olup sadece 399 TL aktivasyon bedeli ödeyerek kullanıma açılır. Doblo, Fiorino ve Ağustos 2022 öncesi Egea'larda yetkili servislerimiz tarafından KDV dahil 1950 TL'ye montajı yapılabilir. Mobil uygulamayı App Store ya da Play Store'dan ücretsiz indirebilir ve kullanıma başlayabilirsiniz. Yıllık üyelik yenileme bedeli KDV dahil yalnızca 150 TL olup 12 taksit imkanı ile ödenebilir. Sizler de kendinize bir yol arkadaşı istiyorsanız daha detaylı bilgilendirme için Konyaaltı Fiat Bilaller Showroom'una bekleriz.